mesela bazı insanlar için deniyor ki çok iyi bir insandır, çok kıymetlidir, değerlidir bizim için. Şerefli bir insandır, itibarlı bir insandır gibi şeyler söyleniyor. Ben dini açıdan sormak istiyorum. Bir insana, insana bir Müslümana itibarlı bir insan, iyi bir insan denebilmesi için e, nasıl bir ölçü kullanmamız lazım? allah Teala Adem Aleyhisselam'dan itibaren ölçüleri bildirmiş. Neye göre kıymetlidir, neye göre değerlidir, neye göre şereflidir? Ölçüleri allah Teala bizzat kendisi bildirmiş. İnsanların kendi haline bırakmamış. Bunun için de mesela e, kitaplarda bir ifade geçiyor. Arabi olarak. Şerefül insan bil ilmi vel edep, la bil mal vel hasep. Yani insanın şerefi, kıymeti, ilmi ve edeple ölçülür. Malı, babası, de, e, nesebi, dedeleriyle değil buyuruyor. Değil. Vallahi Molla Yusuf Hazretleri Osmanlı yetiştirdiği büyük alimlerden buyuruyor ki bu zat. Dünya ve ahirette insanın şerefi ve iki alemde üstün derecelere nail olması ancak doğru bir itikad olan el-i sünnet itikadına bulunmak ve salih amel işlemekledir. Şeref budur, kıymet budur. Muhammed Cevat İmam-ı Takî Hazretleri elbeyt imamlarındandır. Bu zat da buyuruyor ki dindarlık şeref, ilim hazine. Çok konuşmamak nur, Aynı zamanda zühdün ve verain en yükseğidir. Yani Allah-u Teala dinine sımsıkı sarıldıysan en büyük şereftir bu buyuruluyor.